Ve sevgili ikizler, ikizlere bakıyoruz hemen. İkizlerin bu haftaki en büyük imtihanı ne diye soracaktım ki şahane bir hafta gelmiş ikizlere.
Ama uyarılar da var tabii ki.
Aşk, bekar ikizlere aşk var mı? Evli ikizler neye dikkat edecek? Sağlıklarını korumaya devam etsinler ama uyarıların neler? Dinliyoruz Nuray'cığım seni.
Şimdi e, sevgili ikizler ve yükselen ikizler, evliyseniz, süregelen bir ilişkiye sahipseniz partnerinizle aranızdaki olan aşkı tazeleyeceği, tazeleyebileceğiniz bir haftadasınız.
Harika.
Hem hayatınızdaki kişinin size olan anlayışı, hem hayatınızdaki kişiyle arzu ettiğiniz romantizmi karşılıklı elde edeceksiniz.
Harika.
Bak, senin de yükselen ikizler, e, kalbi boş olan ikizler, yükselen ikizler ve güneş burcu ikizler yeni aşklara adım atabilirler. Biraz önce bir boğaysanız e, uyarıları aldınız ama yükseleniniz ikizlerse yaşamda aldığınız yolu temsil ettiği için kalbiniz boşsa özellikle ayın yirmi altısı, yirmi yedisi, yirmi sekizi ve yirmi dokuzu günlerinde yeni aşklara, yeni ilişkilere başlayabilirler. Ve hatta geçmişte arkadaş olduğunuz, ahbap olduğunuz, belki uzun yıllardır tanıdığınız kişiler ile aranızda bir e, ışık oluşabilir, kıvılcım oluşabilir, yeni bir aşk meydana gelebilir.
Kıvılcım. Kıvılcım.
Dün arkadaşımdı, bugün sevgilim oldu diyebilirsiniz. İkizler Burcu için şok şok etkisi oluşturabilecek aşklar, tutkular haftasındayız. Kalbi boş, gönlü yalnız olanlar için. Evli olanlar ise partnerleriyle arasındaki tutkuyu, aşkı ve romantizmi doruk noktaya taşıyacaklar.
Harika.
Peki bu hafta iş, kariyer ve genel yaşamda e, sevgili ikizler ve yükselen ikizler kendinizi sınırladığınız konular ile e, tamamen gergin olduğunuz ortamlardan arınacaksınız. Sınırlarınızı kaldıracak, gerildiğiniz işlerden, ortamlardan uzaklaşmaya odaklanacaksınız. Özgürleşmeye özen gösterin. Asla sizi sınırlayan, sizi yoran, yıpratan hiçbir şeyin hayatınızda barınmasına müsaade etmeyeceksiniz. En yakınınız bile olsa kalbi kırılır, gücenir, darılır diye düşünmeyin. İstemediğiniz bir sözü duymak istemiyorsanız duymak istemediğinizi söyleyin.
Hissetmediğiniz kimseyle yan yana gelmeyin. Bunları yaptığınız tak yapmayın.
İstemediğiniz hiçbir şey yapmayın diyorsun.
Kesinlikle yapmayın. Özellikle işiniz, işinizi büyütmek, yurt dışı için, yurt dışıyla, şehir dışıyla bağlantılı planlarınız varsa e, üzerinde araştırma yaparak çalışın. Hedeflerinizi geniş tutmakta fayda olacak bu hafta diyebilirim, gezegenlerin kombinasyonu. Kariyerinizde etkili olabileceğiniz alanlarda çalışırken e, gösterişe hiç ihtiyaç duymayacaksınız. Ama yaptığınız işlerle siz gösterişli olacaksınız. Bu durumda prestijinizin yükselmesine neden olurken kazanç imkanlarınızın da artmasına etki edecek.
Harikasın Nuray. Vallahi.
Etki edecek.
İkizler için çok güzel şeyler söyledin.
Muazzam bir hafta onlar için. Şimdi bunlar olacak olaylar, ne yapmasınlar?
Neye dikkat etsinler?
Neye dikkat etsinler? Bir kere istemediğiniz hiçbir şeyin yanında barınmayın.
Hmm.
İstemediğiniz kişileri de yanınızda tutmayın. Üzülen üzülsün, kırılan kırılsın. Siz önemlisiniz. Siz bu hafta kendine değer vermeyen insanların çevrenizde barınmasına müsaade etmezseniz neşenize neşe katacaksınız.
Çok iyi.
Sürekli sürekli şikayet eden, sürekli e, hüzünden bahseden yakınlarınız da olabilir, ahbaplarınız da olabilir, arkadaşlarınız da olabilir. Tabii ki iş yerinde çalıştığınız patronunuz da olabilir. E, mecbursunuz onunla çalışmaya ama bırakın konuşsun, duymayın, takılmayın. Takılmayın.
Ya da çok bir yakın ebeveyniniz olabilir ya da akrabanız olabilir, yakın bir akrabanız olabilir.
Tabii ki olabilir.
Yani kimle aranda problem varsa duyma, görme, yanında durma, hissetme.
Bak, hissetme, önemseme, yok say. Ee, bunu başardığın takdirde psikolojik sağlığının da ne kadar güçlü olduğunu farkına varacaksın.
Sağlık için
Ama başaramadığın takdirde psikolojik anlamda gelgitler yaşayabilirsin.
hmm.
Bu gelgitlerin sana yaşatılmaması için durman gereken yeri bil, sınır koyman gereken kişilere sınırlarını koy. Ve sen bu hafta sıhhatin ve sağlığında ee, kendine özen göster. Lütfen.
Spotumuz ne?
Spotum onlara güzel şeyler elde etmek zaman alır. Pes etme.
Evet.
Hiçbir şey için pes etme.
Güzel bir hafta olacak ikizler için.
Çok güzel bir hafta olacak.
Pes etmemen gereken şahane bir haftadasın. İkizler, tebrik ediyoruz. Haftanız güzel geçsin inşallah.